Hello. Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 23 Nisan ve bir cumartesi günündeyiz. Aynı zamanda da oruçluyuz. Benim için orucun ilk günü bu arada. Bu yıl 10 gün falan antibiyotik kullandım. Ondan sonra dişim çekildi falan filan derken ilk antibiyotiğim bitti, dikişlerim alındı. Bugün tutabildim. Bence iyiyim yani şu an biraz daha. Saat 3.30 falan, bilmiyorum ne olur. İnanılmaz iyi bir sahur yaptık. Çünkü benim bu aralar iştahım o kadar açık ki. Hani bilmiyorum, hani çok zorlanacağımı falan düşünmüştüm ama saat 3.30 bence iyiyim. Burada da iftar sanırım 7.44, 7.45 falan. Öyle. Neyse, şu an ne yapacağız? Öncelikle herkesin aylar önce aldığı, benim de neredeyse yarı fiyatına alalım diye başladığım ama bugüne nasip olan bir ev eşyası <laughs> aldık. Ne kadar uzattım. Neyse. Bunu işte beraber açacağız. Aynı zamanda işte hem zaman geçse hem de aşağısı çok kötü durumda diye hem de bahar geldi. Birazcık kıyafetleri düzenleriz dedim. Aşağıda bir tane aynam var. Onu falan yukarı taşımayı düşünüyorum. Onu yukarı taşırız. Falan filan böyle düzen. Ondan sonra da hazırlanırız. İftar yemeğine davetliyiz. Oraya gideriz. Şimdi ne aldığıma gelirsek. Ev çok dağınık bu arada. Ta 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 tam. Evet. Herkes bunu aylar önce yarı fiyatına falan aldı ama biz anca <laughs> dün aldık. Beraber bunu açalım. Dün gece var ya açmadım sırf beraber açalım diye. Zaten ezberledim artık yani hiçbir şeyini okumama gerek yok şu üzerindeki tuşlardan falan. Herkes o kadar paylaştı ki direkt çalıştırabiliriz. Tamam, her şey görünüyorsa sıkıntı yok. Kutuyu atarız zaten aşağı. Efendim? Ne oldu?
Abi bana video attı.
Aa! Bunu bir yardımcı olur musun? Direkt şöyle çıktı. Tadam! Çıkaralım, bir kutudan kurtulalım. Ay, çok ters ışıkta duruyorum ben. Aynen, burada açarız. Almamıştık ama. Bakın bir de...
Kol kasıma bak. Diyorum.
Hayır. Bakın böyle bir şey aldım. Baş ağrısı geçiriyor Trendyol'dan. Şöyle. Başım ağrımıyor ama. Güzel değil mi? Hadi airfryer'ımızı çıkar. Ya sadece çıkarsan yeter.
Bu çıkmamak üzere hazırlanmış. Evet, ilk önce bunları çıkartmamız gerekiyor.
<laughs> Evet, böyle. Neresi nasıl açılıyor? Sadece burası mı açılıyor? Şunu da atalım.
O kadar videolarda gördüm ki ezberledim artık ama hafifmiş. Ben daha ağır bekliyordum. Burası karman çorman. Dün burada olana bakın. Salamı yanlışlıkla yanan ocağa koymuşum ve bildiğimiz salamın kutusu burada erimiş ve bu nasıl çıkacak? Hiçbir fikrim yok. Böyle kaldı. Ve çok kötü gözüküyor. Neyse. Tost makinesi zaten mutfağımda hiçbir yere sığmıyor. Orada Türk kahvesini ve ekmek kızartmayı zaten sürekli kullanıyorum. Bu taraf zaten böyle dağınık. Bilmiyorum. Bence bir buraları toplayalım. Maksimum bu köşe kalıyor. Ama buraya da normalde tost makinesi duruyor. Nasıl yapabiliriz? Acaba buraya mı değiştirsek? Deneyelim mi? Şu tost makinesi çok güzel, çok büyük ama benim mutfağımda dolap o kadar az olduğu için, hiçbir yere sığmadığı için sinir oluyorum. Neyse. Aslında burayı boşaltabilirim ama burada priz olmadığı için yapamıyorum. Yani saçma bir şekilde evin sadece burasında mutfakta priz var. Buraya kendim priz çekmiştim ya da şöyle tepeden şuraya priz çekip şuraya koyabilirim. Ya da oraya kahve köşesi yaparım oraya. Ya da şu an böyle kalacak. Şu anlık bu şekilde oldu. Şurayı yine bozamadım. Elektronikler. Şurada çöpü atarız onu. Şurada da tost makinesi. İhtimalle şöyle bir şey rica edebilirim Elo'dan. Şuradan şöyle camın arkasından dolanıp giden bir uzatma çekerse o köşeye. O köşeye hem tost makinesini hem airfryer'ı böyle her zaman duracak şekilde koyabilirim. Ya da orayı kahve köşesi yaparım. Ya tostu buraya koymam. Airfryer'ı de buraya koymam. Şuraya falan tostu falan koyarım, bilmiyorum. Neyse. Ben bir kullanım kılavuzunu okuyacağım yine de nasıl çalışıyormuş. Hani temizlenmesi falan gerekiyor mu? Hemen geleceğim. Geri geldim. Ay aynayı ne kadar kötü silmişim. Bez izi falan var. Neyse. Şimdi aslında bu aynayı yukarı çıkaracaktık ama kendimde bu enerjiyi bulamadığım için ben de dedim ki aşağı inelim, bir kıyafet dolabımızın en azından bir tişört bölümünü falan böyle bir yerleştirelim. Çünkü çok kötüydü. Şimdi de çamaşır makinesini Şöyle terliklerimizi atmıştım. Bunları yukarı çıkarana kadar burada kurusunlar. Evet, şu halime bakın. Neyse ama iyi olacağız. Şimdi giyinme odam kendinden geçmiş vaziyette şu an. İnanılmaz karman çorman. Şöyle aşağıda bir şeyler var. Pantolonlar, tişörtler, sivitler kendinden geçmiş. Orada asılı. Bir de şuranın arkasına ulaşamıyorum. Orası iyice karman çorman. Elbiseler, tişörtler, etekler falan. Zaten bu taraf Elvan'ın. Evet, şimdi burayı bir ayar yapalım dedim. Yani sivitleri topluyorum. Sığmadığı için geri böyle dağılıyor. Yazın da böyle üzerime sivit falan atmayı seviyorum bu havalarda. Şu iki dolapta da işte kot ceketlerim, ince ceketlerim, hırkalarım, bilmem ne. Şurada da montlarım, kabanlarım falan filan onlar var. Böyle zar zor sığıyoruz. Televizyon altındaki çekmecede de pijamalarım falan var. Baya böyle yayılmış durumdayız açıkçası. Neyse, en azından şurayı şöyle bir düzeltsek rahat ederim. Çünkü buraların arkaları hep böyle dolu. Hangi tişörtler asılmalı, hangileri asılmamalı? Ya da şu iki hatta üç ceket mesela neden burada, bunların yeri burası değil. Gömlekler neden orada falan. Yani böyle çok karman çorman ya. Önce şu pantolonları şu alt rafa taşıyayım diyorum. Bu alt raftakileri de buraya taşıyayım. Çünkü artık şort, etek mevsimi bayağı açıldı Antalya'da. Hatta sizi böyle koyacağım. Tamam, bence her şey böyle çok daha iyi. Ani bir kararla tişörtleri indirmeye karar verdim. Ki en çok tişört giyiyorum. Bu pantolon olayı zaten çok basit. Bunları aşağı, bunları yukarı alacağım. En azından şu tişörtleri bir ayıklayayım. Hangisi dışarı tişört, hangisi ev tişört, hepsi karışmış durumda. Öyle. Dün de temizlik olduğu için zaten yerler temizdi. O yüzden bunları buraya koymamda bir sakınca yok. Şunlar şöyle croplar. Mesela işte şu hani Zara tarzı daha böyle çok spor olmayanları bir spor böyle evde giyilebileceklerimi bir bölüm yaparım diye düşündüm. Normale girer. Mesela şu H&M'ler falan tamamen evde giyilme. Geri geldim. Ben buraları toplarken kameranın şarjı bitti. Sonra ben de zaten dedim ki oruçluyum. Buraları bu kadar da çok toplamayayım. <laughs> Çok yaşa. Bir dakika göstereceğim. Sadece şurayı şu kadar düzenledim rahat olsun diye. Aşağılara hiçbir şey yapmadım. Yukarıyı rahatlattım. Şu arkada bizim çekmeceler vardı. Oraya aldım. Neyse. Hemen makyaj yapalım. Ne diyor? Şunu kullanıyorum. Nemlendirici olarak.
Arada küçük bir dedikodu yaptığımız için oraları kesmek zorunda kaldım. Dünyanın en iyi maşası net budur. Diğerlerini belki de bende olmadığı için bilmiyorumdur. Yani böyle bir seçenek de var. Sizi yemeğe götürmeyeceğim. Çünkü sıralıyı ezberlediniz yani. O yüzden ne yediğimizi bile ezberlediniz. O yüzden boşuna yemeğe gitmemize gerek yok. Bence kamerayı hiç almayayım. Zaten saat şu an 7. 7.44'te iftar. Şimdi çok hızlı şöyle bir makyaj yapacağım. Sadece göz altına karşı inanılmaz tikim var. Böyle morluk oluyor ve ben bu görüntüyü hiç sevmiyorum. Instagram'da artık link paylaşmaya başlayacağım. Böyle bir karar aldım bu arada. Çünkü böyle az da olsa hani soru geliyor. Bu nereden, bu nereden? Arkadaşlarım da çok diyor hani paylaş, dikkatimizi çekiyor falan. Ben de o yüzden dedim ki link paylaşabilirim artık. O yüzden böyle oradan giydiğim kıyafetleri, mutfak eşyalarını falan. Çünkü artık şey yani o kadar çok ürün çeşitliliği var ki internette. Ben de öyle. Genelde ne alıyorsam direkt linklerden alıyorum ya. Çünkü niye bakayım ki o kadar çok şeye? Şöyle hızlandırılmış bir Sephora'nın pudrası. Şuramda da sivilce çıktı ya. Elo canım ne çekiyor biliyor musun? Börek. O da canımın çektiğinden değil. Günlerdir canım börek çekiyordu. Yiyemedim ya. Hani sanki yemek zorundaymışım. Bu arada çok az makyaj malzemem vardır. Çünkü böyle yayıntı sevmem. Yani çok az malzemeyle hep makyaj yaparım. En şık makyajımda. Biri şu palet. The Balm'ın yılların. Bir de MAC'in şu paleti. Günlükte direkt sadece bu. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben tahmin ettiğimden çok daha az çarpıldım. Yani ben normalde çok daha kötü olacağımı düşünüyordum. Gayet iyiyim yani şu an. O kadar çok yemişiz ki bence o yediklerimiz bize destek yaptı. <laughs> Bu arada şu vitamini kullanıyorum saç için. Çok memnun kaldım. Sadece çok tatlı yediğinde böyle insanın birazcık midesini bulandırıyor. O yüzden de böyle bir süre şey yapamadım, içemedim onu. Maşa yapsam mı ya? Neyse şöyle. Oldu. İşte az malzemeyle ne yapacağından o kadar eminsin ki o yüzden tık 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 ilerliyor. İnşallah. Gerçekten çok iyiyim. Normalde konuşmaya mecalim olmuyordu oruçta. Şimdi böyle dedim ya. Kesin yarınki oruçta ben patlayacağım. Küçük de bir sabitleyici. Aa, haftaya bayram ve tatil. Şimdi Simge Instagram'a bir şey paylaşmış da dönmek istediğim zamanlar diye. Ben de şu an tam orada olmak isterdim dedim. Zaten haftaya kısmetse orada olacağım. Ay şu an çok sevindim. O zaman biz Ramazan'ın son haftasına giriyoruz. Diğer hafta sonu bitiyor.
Evet, oldu.
Oruç tutuyoruz yani.
Neyse. Ben hazırım. Bence gayet güzel oldu yani. Soft bir makyaj ve ay beğendim şu an ha. Su dalgalı saçlar. Az ve öz. Asla sevmem böyle 50 tane incik cincik makyaj malzemesi, kıyafet, bir şey. Gerçekten asla sevmem. Çok güzel oldu. Neyse giyineyim, ondan sonra size onu da çekeyim. Şöyle oldum. Şöyle terliklerimi görmeyin. Bir pantolon giydim. Arkayı da görmeyin. Aynanın izlerini de görmeyin. Acil silinmesi gerekiyor aynanın. Story çekerken de aynısını gördüm. Ama güzel oldu bence. Tabii üzerime bir ceket alırım yani, üşürüm bu kadar da. Tam Antalya'da yaşıyoruz ama soğuk değil. Neyse. Bu arada bu aynayı aklımda yukarı taşıyacağım. Buranın ışığı çok kötü. Biz yine her zamanki gibi aynı sıralıya gidiyoruz. O yüzden ezberlediğiniz sıralıyı çekmeyeceğim. Hayat bize neler getirir oradan <laughs> sonra. Gidip yemek yiyeceğiz. Zaten başka hiçbir plan yok. Ondan sonra açarım sizi. Biz çıkıyoruz. Görüşürüz. Hello. Eve geldik. Bu sefer evden çıkmıyoruz. Nereye gidelim? Şurada 2 dakika oturayım, yoruldum. Şimdi dün biz yemeğe gittik. Yemekten döndük. Sonra bugün de oruçluyduk. Bugün de yine aynı yere sıralıya yemeğe gittik. Bir dakika. Gittik. Ben de o yüzden çekmek istemedim yine. Bugün de Serkan abinin doğum günüydü. O yüzden işte yemeğe gittik. Oraları çekmedim. Ama şimdi bilerek orada böyle tatlı yemedik. Doğum günü pastasından da azıcık yedik. Ben evde beyaz çikolatalı brownie yapacağım. Bugün Instagram'a koydum. Bir çikolatalar aldım. En güzelini evde yapacağımız olduğuna karar verdik.
Instagram sol aşağıda çıktığı gibi takipte kalabilirsiniz ve bizleri beğenmeyi unutmayın.
Evet, Instagram'ı şurada bulabilirsiniz. Neyse, çok güzel bir...
Her Instagram kelimesinde o çıkıyor zaten aşağıda.
Evet, çıkacak. Çok güzel bir beyaz çikolatalı brownie yapacağız şimdi. Bir üzerimi değiştireceğim. Saçlarımı toplayacağım, malzemeleri hazırlayacağım. Çünkü tam tarif vereceğim. Direkt tam. Aa, Survivor. Tamam, tam tarif vereceğim. Bekleyin, geliyorum. Geldik. Ay, o kadar arka planı düzenledim, toparladım. Şuradan gözükene bakın. Hemen bir eşortman falan giydim. Çok güzel bir hazırlık yaptım sizin için. Böyle bütün malzemeleri falan koydum. Şimdi göreceksiniz. Ve brownie'ye başlıyoruz. Saatlerimiz şu an 11'e 20 var. Artık acil başlayalım. Zaten 15-20 dakikada falan pişse, 15 dakikada ben yapsam yarım saate yeriz. Yanına da buzlu bir kahve yapacağım. Evet, başlayalım mı? Birebir direkt tarif vereceğim. Net bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ben en son 2 yıl önce yapmıştım. Net tarifimi hatırlamıyorum ama bence olur yani. Ama olmayan şeyleri zaten söylerim. Başlayalım. Şimdi öncelikle burada 125 gram tereyağımız var. Bunun altını açacağım. Bu biraz ısınsın, erisin. Tamam. Şimdi burada içine koymak için beyaz çikolatamız var. Gramı önemli değil. Ben borcamıma göre yapacağım. Burada 200 gram bitter, 90 gram da sütlü çikolatam var. 3 tane oda sıcaklığında yumurta, 150 gram toz şeker, 75 gram da unum var. Şimdi 3 yumurtayı toz şekerle 3 dakika falan çırpacağım.
Bu arada borcamım bu. Paşabahçe'nin ikili satılan kare borcamlarının küçük boyu. Aynı zamanda da 160 dereceye fırını çalıştıracağım. Şimdi tereyağım eridi. Bunun içine direkt bu çikolataları atıyorum. Bu böyle altı kapalı bir şekilde kenarda karıştıra karıştıra duracak. Bu yeteri kadar çırpıldı. Şöyle kenara alacağım. Burada da çikolatamızı tereyağının içinde eritiyoruz. 125 gram tereyağıydı bu arada. Söyledim mi hatırlamıyorum. Normalde sadece bitter kullananlar var ama bana sadece bitter açıkçası birazcık acı geldiği için ben sütlüyle karıştırıyorum 3'te 1 oranında. Tabii tam 3'te 1 olmasa da yine de <laughs> sütlü çikolata candır bence. Bu brownie'de önemli olan şey yumurtayı bu tereyağın sıcaklığıyla pişirmemek. O yüzden yumurtaların oda sıcaklığında bu yaptığımız erimiş çikolata karışımının da ılık olması gerekiyor. Şu an zaten bayağı soğutuyoruz bunu böyle. Evet, bu bayağı pürüzsüz bir şekilde eridi ve oda sıcaklığında bence şu an. Bu arada unumuzun içine çok az tuz. Tuz çikolatanın daha aktifleşmesini sağlayacak bu arada. Yani en azından ben öyle biliyorum. Şimdi bunu aşamalı bir şekilde buraya dökeceğiz. Tamam, bu bunun için yeter. Şimdi unu dökelim. Burada spatulaya da geçebiliriz. Bu zaten yoğun bir kek hamuru oluyor. Bu bunun için gayet yeterli. Şimdi gelelim en güzel kısmına. Şöyle yarısını üstüne. Pardon, yarısını altına. Üstüne ne acaba? Şimdi işin en güzel kısmı.
Ve ta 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 tam. Hazır. Şöyle bir görsel yapalım buna da. Nasıl? Bence çok iyi duruyor. Şimdi bu fırına. Şimdi bunu 180 derece ısınmış sıcak fırına gönderiyorum. Evet, şimdi orada pişsin, bir 20 dakika falan pişecek. Yani böyle kontrollü gideceğiz. Ondan sonra ben bir buraları toplayacağım. Kahve demleyeceğim. Duruma bakarız. Zaten ıslak ıslak olması gerekiyor. Bakalım. Ay çok heyecanlandım. Çok da dağılmadı aslında. Bir şey yapmadım yani. Sadece ocaktaki o füme şeyi gitmiyor ondan. Ya umarım detaylı yazabilmişimdir tarifi. Bilmiyorum, aslında beraber denemiş olacağız. Hani şunu azaltın, şunu arttırın falan derim size tattıktan sonra. 25 dakika sonra görüşürüz.
Oo, bence de olmuş gibi. Bak yanlardan hafifçe pişmişliği belli zaten, bırakmış kendini.
Şimdi bence olmuş, biliyor musun?
Şöyle söyleyeyim, bence dursa dursa max 3 dakika daha durur. 3-4 dakika.
Hani üstü biraz daha çatlaması gerekmiyor mu?
Bence bir 2 dakika daha bekle o zaman. Eğer öyle çatlamalar olur. Çatlamış sol taraf bak.
Bence olmuş, biliyor musun? Dahası da durunca da olur.
Bence de ya. Bu nasıl oluyor?
Siyah beyaz.
Siyah beyaz. Diyorum.
Olur. Burayı şöyle kapatalım. Pişmiş değil mi?
Bence olmuş ya.
Şuraya alayım da şurada çok kötü. 2 dakika böyle ılınsın. Hayır, filtre. Pişti. Şimdi bir 2 dakika kendine gelsin. Ondan sonra zaten bu sıcak sıcak yeniyor Elo.
Var.
Değil mi?
Evet. Yere sıkmayacaksak.
Ben bu arada şöyle filtre kahve yaptım. Şimdi onların üstüne süt koyacağım. Çok güzel duruyor. Şurası kötü duruyor. Şunu şuraya koyalım. Yani daha fazla bekleyemeyeceğim. Galiba dilimleyeceğim. Elo, sana da sütlü filtre yapıyorum.
Tamam hayatım.
Sütlü filtre yapıyorum sana da.
Olur aşkım, sade süt de olur yanında.
Evet, ben artık dilimliyorum. Nasıl yapsak? Daha bunu da şu. Oh. Ben size bir şey diyeyim mi? Ciddi sıcak. Elo, bu görüntüyü görmen lazım. Ben bekleyemiyorum, koyacağım.
Bakar mısınız? Güzel duruyor. Böyle akışkan seviyoruz. Bakın böyle. Arkada Survivor. Neyse hemen tadına bakalım. Üstü çok güzel. Bizim...
Arkada tripodun çıkıyor.
Hayır, pişmiş. Bayağı güzel olmuş.
Bence güzel bir.
Yemin ederim sadece tadına bak.
<laughs> O zaman kapatıyorum.
Çok güzel olmuş. Bakar mısın?
Ben de yiyeceğim.
Az pişti sandım ama olmuş.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. <laughs> Televizyon kısmamız lazım. Biz brownie'mizi yedik. Hatta bayağı yedik. Hatta ben gittim böyle akan çikolataları da yedim. Keşke birazcık kendine gelmesini bekleseydik ama şu an böyle damağım yanıyor çok sıcak yediğim için. Nasıldı, sen fikrini söyle.
Ben çok beğendim.
Ya böyle bir yere gitmek ikinci kez tekrar canın ister mi bu tadı?
Bence ister.
Sadece fırınımın azizliğini yemekteyiz, çok izliyorum.
<laughs> Azizliği o bu arada.
Sadece fırınım şey böyle hani üstü en alta koymama rağmen altı çok yavaş pişiriyor. Göstereyim hatta. Normalde ben bunu İzmir'deki evde yaptığımda 30 dakika ne demek? 18. dakikada falan çıkarıyordum. 20. dakikada çıkarıyordum. Bakın buraları hep ben sıyırdım. Şu an tam olması gerektiği gibi. Hafif ucu akışkan, buralar ıslak. Keşke brownie'mle fotoğraf çekilseydim. Kapak fotoğrafı yapardım. Neyse. Bence güzel bir video oldu. Bu videoyu da burada kapatalım. Saat şu an 12. Biz 12'de bunu yedik. İşte asla uykumuz yok. Yarın sporu iptal ettik falan. İnsanlar spor yapar. Durdursana. Bayağı sardı elo. İnsanlar bu sezonda spor yapar. Tatlı denemeleri falan yapıyoruz. Neyse. Sonumuz hayır olsun. Bizlik bu kadar. Şimdilik teşekkür ederiz her şey için. Videomu beğenin. Beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel izleniyoruz. Bence böyle devam edelim. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da linkler bırakmaya başlayacağım yakında. Öyle. Bence güzel bir video oldu. Şimdilik görüşürüz. Yeni videolarda, yeni tarifler. Görüşürüz.